Ahmed el-Rifai Hazretleri bütün ehlullah'ta dermiş şu üç vasıf vardır. İstisnasız hepsi fetanet sahibidirler. Hepsi zekidirler. Yani hiç ahmaktan Allah dostu olmaz dermiş. İki, istisnasız her biri sehavet sahibidirler. Yani cömerttirler. Cimriden Allah dostu çıkmaz. İstisnasız her biri mütevazi insanlardır. Kibirliden Allah kendine dost seçmez. Hakikaten bütün ehlullah'ta böyle bir vasıf var. Kur'an-ı Azimüşşan'da vermeyen kimselerin ebrar sınıfına giremeyeceğine dair kesin ifade var. Kesin. Şöyle diyelim, cimrilik hak dostluğuna giden yolu tıkıyor. Ne kadar cömertseniz yol o kadar rahat akıyor. Ne kadar cimriyseniz o kadar daralıyor. İçinden geçemiyorsunuz. Bir adım ilerleyemiyorsunuz. Onun için Yüce Rabbimiz zat-ı uluhiyeti sürekli verdiği için, ihsan ettiği için ihsan edici kullarını seviyor.